Bak şimdi Anıl Güler'le ders niteliğinde hayatlar. Şimdi bu kardeşimizin aküsü bitmiş, tamam mı? Geldi şapa, benim tırda şapta tabii ki teker patladı her zamanki gibi, ona çare yok. Geldi dedi ki benim aküm bitti dedi, bana akü takviyesi yapın dedi. Adam dedi ki paranı alırım. Dur dedim ben bir bakayım dedim. Bir baktım adamın zaten trailerında motor var. Dedim abi git şuradan bir kablo al dedim. Buradan buraya hemen çektir dedim. Bak Anıl Güler'den her yere lazım. Anıl Güler'i kullanın gençler. Etimi, sütümü. Herkese yetecek kadar Anıl Güler var. Doğru mu Fiko? Doğru mu? Biz yardımcı oluruz. Biz beynimizle, fiziksel olarak herkese yetecek kadar Anıl Güler vardır. Bak bunu unutmayın. Benim bu başıma gelmişti. Anıl Güler eski çılgınları bilir. Buradan kabloyu uzatmıştım. Aynı taktiği kardeşimize de öğrettim. Adamın parasını sevledi. Siz de gençler yarın bir gün yolda kalırsanız beni arayın. Deyin ki ne yapalım deyin, hemen çözüm buluruz. Çözüm deyince Anıl Güler akla geliyor. Böyle bir adam olabilir mi kardeşim? Böyle bir adam nasıl doğdu? Nasıl büyüdü? Bak benimki de orada yatıyor. Görüyor musun? Kaputu maputu açtım. Hava alsın da.